Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya alabiliriz. Efendim ben o numarayı bir de sizin sesinizden duymak istiyorum diyenler oluyormuş. Onlar için de hemen söyleyeyim numarayı: sıfır beş kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Salih Bey, tekrar hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, ticaretle uğraşıyorum ben.
Güzel.
Kendi işim. Sigorta sektöründeyiz.
Harika.
Ee, evliyim. İki oğlum var.
Allah bağışlasın.
Cümlesini inşallah. Evet.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi. Tabii biraz da şans e, faktörünün olduğunu da düşünüyorum.
Tabii kesinlikle.
Yani e, bildiğim yerlerden, aşina olduğum sorular gelirse
Bazen Salih Bey, çok pardon kesiyorum.
estağfurullah.
Bildiğiniz yerden geldiğinde de bazen şöyle şeyler oluyor. Yani çok sık karşılaştığımız şeyler bunlar sevgili izleyenler. Ee, bildiğiniz yerden geldiğinde de o kadar basit bir şey soruyoruz ki aslında siz ve uzayda bir kelime aramaya başlıyorsunuz.
Evet.
Oralarda asıl patlıyoruz zaten.
Evet, evet.
O yüzden yani bildiğiniz yerden geldiğinde de en basitini düşünerek başlamanızı öneriyorum. Yani ekran başındaki sevgili izleyenlere de söyleyebilirim bunu. Yalnız mı geldiniz?
Eşimle geldim.
Eşinizle geldiniz. Nerede eşiniz? Merhaba, hoş geldiniz. Çok güzel. Eşiniz ne iş yapıyor?
Meslektaşız. Hı hı.
Ya beraber mi çalışıyorsunuz?
Beraber çalışıyoruz. Aile şirketiyiz.
Kaç senedir?
yirmi altıncı senemize giriyoruz, evet.
yirmi altıncı sene maşallah. Peki beraber çalışmak zor mu?
Yani zor yanları
Yanlış zamanda sordum. <laughs>
<laughs> zor yanları muhakkak oluyordur ama genelde de e, hem keyifli hem daha verimli.
Evet.
E, aile içinde, e, yani çocuklarımız da büyüdüler, onlar da artık e, işe hakim oluyorlar yavaş yavaş.
Anladım tabii. Hı.
Daha şey verimli ve bereketli oluyor öyle.
Ne güzel. Peki e, iddia konusunda pek şey yaptınız.
İddialı değil. Elimden geleni yapacağım.
Elimizden geleni yapacağız beraber burada.
Hı hı.
Bir puan hayaliniz de yok.
Yok.
Yok. O zaman başlayalım mı ufak ufak o zaman?
Tabii.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Saçın uzun süre düzgün durmasını sağlayan yapışkan madde.
Jöle.
Jöle doğru cevap. Yine dört harfli istediğimiz cevap, Arapça kökenli bir sıfat soruyormuşuz. Soralım bakalım nasıl soruyoruz bunu. Para ile ilgili, para bakımından parasal.
Arapça kökenli.
Evet.
Mali.
Mali doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Silahlı kuvvetlerde asteğmenden orgeneral veya oramiral rütbesine kadar olan askerlerin genel adı.
Bir harf rica edeyim.
Bir harf verdik. B.
Bir harf daha.
Bir tane daha. U.
Subay.
Subay doğru cevap. Beş harfli yine istediğimiz cevap Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Bir şeyin yığılmasıyla oluşturulan küme.
Bir harf rica edeyim.
Tabii. Z.
Bir harf daha rica edeyim.
Ekin yığını anlamına da geliyormuş.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alalım. Eski bir Türk sanat müziği sanatçısı.
Tınaz.
Tınaz doğru cevap. Ee, Faruk Tınaz'dan mı geldi aklınıza?
Evet.
Gerçekten mi? Vallahi hiç işe yarayacağını düşünmemiştim ha.
Teşekkür ederim.
Harika. Altı harflerle devam ediyoruz. İki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Birdenbire ve güçle kımıldatma, sallama, titretme. <laughs> Titretme deyince.
Sarsma.
Sarsma doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Fransızca kökenli bir sözcük sormaya karar vermişiz. Bakalım soruya. Işığın gözlere doğrudan vurmasını önlemek için lambanın üzerine konulan dekoratif siper.
Abajur.
Abajur doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım soru. Ökçesi yüksek olan ayakkabılar için kullanılan bir sözcük.
Topuklu.
Topuklu doğru cevap. Şimdi Salih Bey yarışmanın tam ortasındayız. üç bin iki yüz puanımız var. iki dakika yirmi dokuz saniyede süremiz var. beş harf almışız şimdiye kadar. Gayet iyi bir rakam bana kalırsa. Bundan sonra da yedi tane daha sorumuz var. Onlarda da umarım az harfle geçeriz.
Umarım.
Siz de rahatsınız diye düşünüyorum şu an.
Şu an biraz daha heyecanımı attım.
Değil mi? Biraz daha rahatladınız. Harika. Devam edelim mi?
Lütfen.
Edelim. Yedi harflerle devam ediyoruz efendim. Türkçe kökenli. Hayırlara vesile olsun bir kelime. Biraz basit geldi. Gelsin bakayım soru. Arapça kökenli müsabaka sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı. Müsabaka.
Bir harf rica edeyim.
Bir harf verelim. Nazar değdirdik adama. Ş.
Müs- müsabaka bilir misiniz ne?
Yani maç.
Ha, başka şeylere de, de atletizmde de müsabaka.
Yarışma.
Yarışma doğru cevap. Efendim sekiz harflilerdeyiz. Bir pekiştirme e, sormaya karar verdik. Gelsin bakalım soralım. Pekiştirme. İlkbaharda kırların aldığı rengi betimlemek için kullanılan bir söz.
Yemyeşil.
Yemyeşil doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz yine. Mastarla bitiyor efendim istediğimiz cevap. Buyursunlar. Bir malın fiyatını azaltmak, düşürmek. Basit düşünün efendim.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. Ne?
İndirmek.
İndirmek doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Hayvanlar aleminden. Gelsin bakalım. Gagasıyla ahşap yüzeylerde ritmik darbelerle böcek arayan bir kuş türü.
İki kelime.
Evet. Yani birleşik kelime.
Ağaç kakan.
Ağaç kakan doğru cevap. Yine dokuz harfli iki kelime mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. Özgür kalmak anlamına gelen bir söz dizimi.
Bir harf rica edeyim.
Tabii ki bir harf verelim. Z. Özgür kalmak.
Arapça kökenli mi?
İlk kelime evet.
Azad olmak.
Azad olmak doğru cevap. yedi bin puan aldık. Çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Harika yarıştınız Salih Bey.
Çok sağ olun.
Biri yedi bin puanı geçene kadar birincimiz sizsiniz. Bakalım neler olacak sizden sonra. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hanımlar beyler, Salih Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.